Orçelik Ofis Mobilyaları Ekonomi Notları programını sunar.
Ulusal Kanal'dan iyi günler. Bundan böyle her pazartesi birlikte olacağız. Profesör Doktor Ufuk Tutan'la birlikte ekonomi notlarıyla karşınızda olacağız efendim. Ekonomiyi konuşacağız, ekonomik gelişmelere göz atacağız. Öncelikle hocama hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Tabii gündemde bu sabah açıklanan sıcak gelişme enflasyonun açıklandığı rakamlar var.
Evet.
Açıklanan rakam tek haneli diye böyle bir hani sevinçle karşılanıyor bazı çevrelerde ama bu rakamlarda böyle kalacak mı? Böyle devam edecek mi? Daha görür müyüz? Program öncesinde sizinle konuştuğumuzda da sizin bazı kaygılarınız vardı.
Evet.
Enflasyonu bir kere konuşalım istiyorum.
Tabii ki.
Faizlerle ilgili soru işaretleri var. Faizler iniyor, dolar niye düşmüyor şeklinde sorular geliyor.
Hı hı.
Yani enflasyon, faiz ve dolar üçlemesine, o üçüne birlikte bakalım istiyorum.
Hı hı.
Bunun dışında önemli gelişmeler var. İhracatla ilgili açıklanan rakamlar var.
Evet.
Kalkınma raporu açıklandı.
Hı hı.
11. Kalkınma raporu, buna çalıştığınızı da biliyorum.
Evet.
Ona içinde bir bakış, bir göz atmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Gerçekçi buluyor musunuz diye soracağım. Ama önce enflasyonla başlayalım. Açıklanan rakamı tek hanelere düşmesini istikrarlı görüyor musunuz? Önümüzdeki süreçte böyle devam eder mi sizce? Enflasyon hesaplanması zaten hep bir soru işareti toplumda.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle %8.75 geldi yıllığa vurduğumuzda.
Hı hı.
Benim düşünceme göre biz bu tek rakamı uzun bir süre içinde belki bir defa daha görürüz. Bilemediniz iki defa daha, belki de hiç görmeyiz. Bundan sonra benim düşünceme göre enflasyon hep çift rakamlı olarak devam edecek.
Hı hı.
Yakın bir zamanda onlu rakamlar ve çok uzak olmayan bir zamanda da 20'li rakamlara doğru ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bunun nedeni de üretici fiyat endeksinin geçmiş dönemlerde çok yüksek oranda gelmesi ve bunun baz etkisi dediğimiz bir 6 ile 9 ay süre içerisinde bir etkisi vardır. Bu etkiyi yakında hissetmeye başlayacağız geçmiş dönemlerde gelen üretici fiyat endeksini. Ama burada tabii ciddi bir sorun var. Sorun da şu.
Hı hı.
Bir tüketici veya bir vatandaş herhangi bir markete gittiğinde bir sene önce aldığı aynı malları, aşağı yukarı bir evin ihtiyacı bellidir, değil mi? Çok fazla değişmez.
Aynı parayla alabiliyor mu?
Hele aynen öyle. Aynı parada alabiliyor mu? Ben alamadığını biliyorum.
Maalesef.
Ve o rakamların göründüğü gibi %8, %10 civarlarında artmadığını, hatta %20, %30'lu civarlarda geçen seneye göre arttığını düşünüyorum. O nedenle de bu rakamları gelip geçici, çok da bu kadar, yani çok da gerçekçi görmüyorum açıkçası.
Enflasyonun hesaplama yönteminde de geçmiş dönemlerde, evet, yönteminde bazı problemler olduğunu geçmişte çeşitli çevreler sorgulamıştı.
Düşüşü biraz o açıklıyor sanırım, değil mi? Hesaplama yöntemi. Hı hı.
Bu sorgulama sırasında sepetteki malların gerekli olup olmadığı bazı malların olması gerektiğinden daha fazla ağırlıkta, bazı malların da olması gerektiğinden çok daha az ağırlıkta olması sebebiyle bu enflasyonun hesaplanma yöntemlerinde ciddi soru işaretleri olduğuna dair tartışmalar vardı ve o tartışmalar hala da devam ediyor benim düşünceme göre. Bu da ayrı bir konu. Diğer bir konuda şunu söylemek istiyorum. Hani dolar, faiz ve enflasyon üçlemesinden bahsedeceğiz ya. Şimdi ilk 8 ayda devletimizin borçlanma faiz oranı %20.75 geldi.
Evet.
Yani devletimiz ilk 8 ayda ortalama %20.75 ile borçlandı. Bu bizim aslında bir nevi devletten piyasaya yönlendirilen borçlanma faiz oranlarının gösterge faizidir aslında.
Hı hı.
İki tane gösterge faizi vardır piyasalarda. Bir tanesi budur. Şimdi %20.75'te ilk 8 ayda devletimiz eğer borçlanıyorsa ki bu rakamlarla çok fazla oynanamaz. Nedeni de şu, çünkü devlet tahvillerini piyasaya sunar. Piyasada der ki ben bu fiyattan almak istemiyorum der ve devlet genelde bu piyasaya çok fazla müdahale edemez.
Edemez.
Nasıl müdahale edebilir? Kamu bankalarıyla. Halk Bankası, Vakıf Bank, Ziraat Bankalarıyla ve bu bankaların genel müdürlerine, ilgili kişilere emir verebilir. Der ki piyasa faizleri %24, %25'lerde, ben size %30'luk bir demette %16'dan satacağım der. Bunu çok yapılmıştır geçmiş dönemlerde de, geçmiş hükümetlerde de ve bunu yapar. Ama şu vardır, bu satılan devlet tahvillerinin tamamını hiçbir zaman hazine satamaz devlet bankalarına. %20, %30 civarında. O nedenle şunu demek istiyorum. Bu faiz oranlarına çok fazla müdahale edilemiyor. Yani %20.75 ile %24-25 arasında bir rakamdır bu.
Evet.
Şimdi %20.75'i gösterge faizi olarak alırsak 20.75 olan borç, devletin %20.75 olan borçlanma oranını %8.75'lik enflasyon çok karşılamıyor.
Yani orada bir soru işareti çıkıyor.
Orada çok ciddi bir soru işareti var. Yani bu soru işaretinden de öte bence çok ciddi sorgulanması gereken bir durum da aynı zamanda. Çünkü devletin bir kolu 20.75'ten borçlanıyor. Diğer tarafta diyor ki enflasyon %8.75. O zaman bir tarafta bir problem var. Ya borç alanlar çok yüksek faizle haksız yere borç alıyor ya da enflasyonu hesaplayanlar doğru hesaplamıyor.
Ya da doğru hesaplama.
İkisinden birisi.
Evet.
Çünkü arada öyle bir ikilik bir rakam da yok. Arada yaklaşık 2,5 katlık, neredeyse 2,5 katlık bir fark var.
Doğru hesaplanamaması noktasında ama zaten şeyi bir ayırdınız yani. İç borçlanma o 20.75'in hesaplanmasında o rakamlarla fazla oynanamıyor.
Oynanamaz. Hayır, çok fazla oynanamaz.
Oynanamıyor.
Yani bugün geçmiş hükümetlere ve şu anki hükümetimizin tarihsel borçlanma şeyine baktığında kamu bankalarının %30, %40'ları çok fazla aşmadığını görüyoruz.
Hı.
Çoğu zaman da %10, %20'lerde kalmıştır.
Hı hı.
Çünkü öteki türlü bir yerden bir yere alma oluyordur. Devlet kendi içerisinde parası olmadığı için dışarıdan borç alır. Kamu bankaları da kendisi içinde olduğu için genelde bu borçlanma konusunda kamu bankalarını ancak ve ancak pazarlığı çok kızıştırmamak, pazarlığı biraz düşürmek için kullanır. O nedenle de bu devletin borçlanma faiz oranları genelde doğrudur.
Bir de bu oranlara baktığımızda çok düşük oranlarla bazı faizler açılıyor. Daha doğrusu krediler açılıyor. Yani faiz oranları orada nasıl o kadar düşebiliyor? Devlet bankalarında, özellikle kamu bankalarında.
Evet, o da çok daha <laughs> ilginç bir konu.
Dikkat çekici yani.
Çok, evet, teşekkür ederim onu gündeme getirdiğiniz için. Şimdi gösterge faizimiz bizim nedir? Yani baz faizimiz %20,75 şu an ilk 8 ay.
Hı hı. Evet.
Bu arada kamu bankalarımız, Halkbank, Vakıfbank ve Ziraat bankalarımız konut kredilerini 0,99'a indirdi. Bu da yıllık olarak işte 12, 13, 14 civarında bir miktar yapıyor. Yıllık faiz, borçlanma faizi.
Evet.
Şimdi arada fark bir 7 puanlık bir fark var.
Aradaki fark.
Yaklaşık olarak da %50'lik bir fark var.
Hı hı.
Şimdi devletimiz bir yandan %20,75'le borç alıyor.
Borçlanırken
Bir taraftan da kamu bankaları aracılığıyla %12 ile 14 arasında bir faizle borç veriyor.
borç dağıtıyor.
Şimdi arada 7 puanlık bir fark var. Bu 7 puanlık fark nedir? Görev zararıdır. Kamu bankaları aslında, yani şunu demek istiyorum. Devlet hazinelerinde %20,75'ten faizle alıyor ama öteki tarafa 12 ile 14 arasında borç veriyor. Ne yapıyor? Kendi kendine zarar ediyor. Diyeceksiniz ki bu kötü bir şey mi? Evet, perspektife göre değişir, bakış açısıyla göre değişir. Ekonomiyi canlandırmak, inşaat sektörünü canlandırmak vesaire vesaire. Ama şunu da unutmayalım, bunların hepsi 2 sene sonra, önümüzdeki sene değil, bir sonraki sene sonra görev zararı olarak kamu bankalarına yazacak ve kamu bankaları eğer bu görev zararlarını Kâra dönüştüremezse hazineye başvuracak.
Hı hı.
Hazine bu görev zararlarını ne yapacak? Kapatacak.
Yani
Hazinenin kapatması için ne yapacak? Hazine tekrar borçlanacak.
borçlanacak. Toplamda hepimize yayılmış olacak.
Toplamda hepimize yayılmış olacak. Kamu bankalarının bu görev zararı kesinlikle bize, size, halkımıza, tamamımıza vergi veya başka bir şey olarak geri dönüş yapacak.
Hı hı. Faizi konuştuk, enflasyonu konuştuk, bir de doları yani kuru konuşalım.
Evet.
Şöyle cümleler de kuruluyor, makaleler okuyorum. Faizler düşüyor, dolar neden yükselmiyor şeklinde.
Evet.
Bunu nasıl açıklamak lazım? Bu soruya yanıt ne?
Şimdi faizlerin düşmesiyle birlikte evet doların düşmesi, yükselmesi tamamen Türkiye'nin konjonktürel durumuna bağlı bir şey. Türkiye ekonomisi iyi ise farklı, kötüyse farklı tepki verir. Ama şu koşullarda normalde doların düşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şu koşullarda devletin yaptığı müdahaleler sonucunda doların çok ciddi bir şekilde düşmesi gerekiyor. Fakat bizim gördüğümüz kadarıyla dolar sabit aşağı yukarı 5.50 ile 5.80 arasında dalgalanma yapıyor.
Hı hı.
Bu Suriye harekatında da aynı şekilde oldu.
Hı hı.
Trump olayında da aynı şekilde oldu. Şimdi hep aynı kalıyorsa iki tane açıklaması var bunun. Ya Türkiye ekonomisine inanılmaz güveniyorlar ama o noktada bakıyoruz uluslararası derecelendirme kuruluşları görünüm notumuzu ne yaptılar? Ağustos, Eylül aylarında düştüler. Demek ki bizim ülkemize yurt dışında aşırı bir güven yok.
Yok.
Yurt içinde güven var mı? Bakıyorsunuz tüketici güven endeksine, sanayi güven endeksine yüzün altında, yani güvenmiyorum da geziyor. O zaman şunu şöyle açıklıyoruz. İnanılmaz derecede müdahale var. Kimin? Devletin. Bu devletimiz dolara hangi araçlarla, hangi kanallarla müdahale eder?
Rezervler yetmiyor.
Aynen öyle.
Evet.
Ya Merkez Bankası'yla müdahale eder ya da kamu bankaları ya da kamu kuruluşlarıyla müdahale eder.
Hı hı.
Diğer müdahale etme yolları da faizler. Ama şu koşullarda faizlerle ne kadar oynarsa oynasın çok fazla etkisi olmayacaktır. Çünkü piyasa eğer güvenmiyorsa nakit görmesi gerekiyor. O nedenle kamu bankaları ve Merkez Bankası aracılığıyla piyasaya müdahale ediliyor. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Bundan 2-3 sene önce bizim net rezervlerimiz yaklaşık 100 milyar dolar civarında bir şeydi.
Hı hı.
Brütlerimiz de 150-180 milyar dolar civarında bir şeydi. Bunun içerisinde altın da var. En son verilen rakam Devlet Bankası'nın kullanabileceği diyorum, altını çizerek kullanabileceğini söylüyorum.
Hı hı.
Başka rezervler var fakat bunları kullanamıyor. Neden?
Dokunamıyor, evet.
Çünkü onun değil. Kullanabileceği net rezervler 30 milyar dolar. Yani 2-3 sene içerisinde bu rakam yüzlerden 30'lara doğru indi.
Eridi.
Özellikle son 2 ay içerisinde her ne kadar veriler henüz açıklanmasa da, çünkü Merkez Bankası'nın verileri 2 ay veya 3 ay sonra açıklanır. Bu tüm merkez bankaları için geçerlidir dünyada.
Hı hı.
Bize gelen bilgiler ya da fısıltı gazetelerinden son 2-3 ayda bir 15-20 milyar dolarlık bir rezerv erimesi olduğu söyleniyor. Yani bu Suriye harekatının, işte bu Trump olayının bize Merkez Bankası aracılığıyla maliyeti yaklaşık 15-20 milyar dolar.
Trump olayını. Hı hı.
Yani Merkez Bankası doların 7 lira, 8 lira belki de 10 liraya fırlamasını önlemek için kamu bankaları ve kendi rezervleriyle birlikte müdahale etmiş. Bu müdahalenin miktarı da 15-20 milyar dolar civarında oluyor. Kamu bankalarının rezervlerini de kullanıyor bu arada. Çünkü ikisi de bir vücudun iki tane kolu olarak düşünün. Bu süreç içerisinde Merkez Bankası dikkat ettiyseniz açık pencerelerden vesaire özel bankaları da kullanmak istedi. Yani özel bankaların elini kolaylaştırmak, özel bankaların Merkez Bankası'ndaki rezervlerini kullanmasını sağlamak için rezervlerde düşmeyi de sağladı. Fakat bize gelen bilgiler özel bankalar bu oyuna girmemiş.
Girmedi.
Bu oyuna özel bankalar 2001'de de girmedi bu arada. Yani özel bankaları suçlamayalım çünkü onlar nedir?
Hı hı.
Kar etme amacını güden bankalardır. Kendi çıkarlarını, kendi müşterilerini veya kendi sahip olan aileleri veya kurumları savunmak zorundadır. Onları gözetmek zorundadır. Ama kamu bankaları öyle değildir. Kamu bankaları devletin bankası olduğu için az önce söylediğim gibi görev zararları yazacaktır. Şimdi bu müdahalelerin sonucunda dolar aynı seviyede geliyor. Fakat şunu da unutmayın, benim sürekli verdiğim bir örnektir. Bir topu alırsınız, suyun içerisine koyarsınız, koyarsınız, bastırırsınız, bastırırsınız.
Bir yere kadar.
Elinde sonunda gücünüz kalmayınca ne olacaktır? O top fırlayacaktır.
Suyun üstüne çık.
Ne kadar fırlar, ne kadar bastırırsanız. İşte durum da budur.
Yani böyle önümüzdeki süreçte geçen yıl Ağustos ayında olduğu gibi bir fırlama olabilir.
Evet. Olabilir.
Dış müdahale bunu anlamda gelebilir mi? Yani Trump'la ilgili hani geçen sene yaşanan Rahip Brunson krizini falan önümüze koyduğumuzda
Evet. Ondan sonra da bir Trump krizi daha yaşandı biliyorsunuz. Evet.
yaşandı. Önümüzdeki süreçte yani doların böyle fırlaması mümkün diyorsunuz.
Mümkün, mümkün.
Bu noktada şeyde konuşmak lazım. Belki ihracattaki artış. Burada da bir artış var ki siz onu dolardaki yine baskıya bağlıyorsunuz. Yani ihracat arttı gözüküyor ama dolar olarak girdi de bir düşüş var.
Evet, yani düşüş var.
%1,53 seviyesinde.
53 seviyesinde aynı zamanda miktar olarak da düşüş var. Altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Yani miktar olarak da düşüş var.
Hı hı.
Dolar olarak da düşüş var.
Hı hı.
Arada bir parite farkından kaynaklanan bir iyi gibi gözüken bir şey var. Bundan bir sene önce doların fiyatı çok daha düşüktü. Şimdi 5'lerde, 3'lerden 4'lerden 5'lere çıktı. O parite farkından dolayı ihracatımız şu an iyi gözüküyor. Ancak <laughs> bunu bir sene sonra konuşmak gerekir. Çünkü bir sene sonra gene dolar 5.70'lerde 5.80'lerde gezerse o zaman ihracattaki performansımız ne kadar iyi olduğunu daha doğru bir şekilde konuşabiliriz.
Hı hı. Fitch'in açıkladığı bu rakamlardan öte bir durum değerlendirmesi yaptı ve durağına çevirdi.
Evet.
Yabancı yatırımcıdan bahsettik biraz önce.
Hı hı.
Ne diyorsunuz yani bu açıklanan raporlar Türkiye için Fitch'in bu açıklamaları gerçekçi mi? Gerçekten yani iyiye doğru mu gidiyor? Yoksa dediğiniz gibi doların fırlayacağı, ekonominin yine kötü olacağı bir süreç mi olacak önümüzde?
Şimdi ilk önce şunu belirtmem gerekiyor.
Hı hı.
Fitch Ağustos-Eylül ayından itibaren S&P ve diğer şirketlerle birlikte Türkiye'nin notunu düşürdü ve görünümünü de düşürdü.
Hı hı.
Hem notu hem görünümünü düşürdü.
Şimdi negatiften durağına çevirdi.
Şimdi notu yükseltmedi. Not hala kötü.
Ha ha.
Hala kötü. Not ne? Yatırım yapılması çok riskli ülkeler seviyesindeyiz şu an. O ülkeler arasında çoğunlukla Afrika ülkeleri var. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim görünümümüzü, hani notumuz düşük ama görünümümüz olumsuzdan durağına çevrildi. Ehveni şer.
Kötünün iyisi yani.
Kötünün iyisi. Şimdi bir ümit mi? Evet, ümit. Ama notumuz yükseltilmediği sürece bu bizim için hep kötü bir durum olacak uluslararası pencerelerde. Yani uluslararası bir yatırımcı Türkiye'ye yatırım yapmak istediği zaman görünüme değil nota bakar.
Nota bakacak.
Görünüm önemli değildir. Not en önemlidir.
Hı hı.
Nota baktıktan sonra karar verir. Ya da uluslararası bir yatırımcı Türkiye'de bir bankaya, bir şirkete eğer borç vermek isterse ilk önce nota bakar. Ondan sonra der ki İngiltere'de bir Libor faiz oranı vardır.
Hı hı.
Libor faiz oranı artı senin riskin şu kadardır der. O riski hesaplarken de o bizim notumuza bakar. O nedenle Fitch'in bize verdiği bu yeni diyelim ki
Takdir ha
görünüm notumuzun yükseltilmediği sürece çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Ne dolar açısından ne de borçlanma faizi açısından.
etmeyecek.
Notu yükselttiği zaman bize bir anlam ifade edecek.
Hı hı.
Bu Az önce söylediğim gibi bu iyi bir şey, ümit verici bir şey ama öyle çok çok kötü bir şey de değil. Söylediğim gibi ehveni şer bir durumdayız.
Şer. Kötünün iyisi durum. Az bir zamanımız kaldı. 11. Kalkınma Planı ile ilgili onu çalıştığınızı biliyorum.
Evet.
Buna yani ya baktığınızda ne söylenebilir? O yani 2023'e kadar bir perspektif koyuyor önümüze Türkiye ekonomisine.
Evet. Doğru.
Nasıl buluyorsunuz, gerçekçi mi? Orada ortaya konan hedefler.
Dilerseniz bunu bir sonraki programda çok daha geniş ele alalım.
Daha geniş ele alalım.
Fakat ben kabaca anlatmak istediğim bazı şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Enflasyon konusunda mesela 4 sene içerisinde enflasyonu %5'e düşüreceğim diyor. Bence bu çok mümkün bir şey değil şu an için.
Hı hı.
Faiz oranlarını %10'ların altına düşüreceğim diyor. Bu da bana çok fazla gerçekçi gelmiyor. Dolar TL paritesini 5 TL bandında tutacağım diyor. Şu an zaten 6'ya çıkmak üzere. Bu da bana çok fazla gerçekçi gelmiyor.
Gerçekçi gelmiyor.
Cari açığı yüzde gayri safi milli hasılanın %2'lerine %3'lerine düşüreceğim diyor. Ve bunu yaparken de ihracat ve ithalatta herhangi bir oynama olmayacak. Fakat turizm gelirlerini patlatacağım diyor. Patlatma kelimesini özellikle kullandım.
Hı hı.
Önümüzdeki program konuşmak isterim bunu.
Hı hı. Hı hı.
Fransa'ya yakın bir seviyeye ulaşmayı hedefliyoruz. İnşallah.
Gerçekten patlar o zaman diyorsunuz.
Patlar. O zaman patlar. <laughs> Ama bunun bir altyapısı vardır. Yani bir turisti eğer çekmek istiyorsan işte Çin'den, Kanada'dan, Latin Amerika ülkelerinden, hatta Afrika'dan turistleri çekmek istiyorsan o turistlere bir altyapıyla beraber gitmen lazım. Bizim altyapımız var doğru ama bizim altyapımız evet aynen öyle ve bu kadar bir altyapımız var.
Ama Batı'ya, Avrupa'ya daha çok uygun. Evet. Hı hı.
Şimdi bu altyapıyı 4 sene içerisinde diyorum, 4 sene sonunda demiyorum, 4 sene içerisinde güncelleyip bütün dünyayı kucaklamak ya da hedef kitlemiz neyse o hedef kitlenin tamamını ikna etmek bana biraz zor geliyor. Cari açığı kapatmanın ikinci ayağını da doğrudan dışarıdan yabancı yatırımlarla yapmak istiyor.
Hı hı.
Bu doğrudan dışarıdan yabancı yatırım da iki ayaklıdır. Ya elimizdeki malı satarız ya da direkt olarak yatırım alırız. Direkt olarak yatırım almak çok güzel bir şey. Umarım olur. Ya da var olan fabrikalarımızı, var olan bankalarımızı dışarıya satmayı planlıyoruz gibi geliyor bana.
Böyle algılıyoruz diyorsunuz. Önümüzdeki hafta daha geniş ele alalım kalkınma planını. Programın sonuna geldik hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, çok keyifli oldu.
Evet, programın sonuna geldik sayın seyirciler. Bundan böyle her pazartesi birlikte olacağız dedik. Haftaya pazartesi ekonomi notlarında tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.
Orçelik Ofis Mobilyaları Ekonomi Notları programını sundu.